Merhabalar, ben Zübeyde Aslangül. 1978 Ankara doğumluyum. Başkent Üniversitesi Turizm İşletme Bölümünden mezun oldum. Evliyim, 14 yaşında bir kızım ve 11 yaşında bir oğlum var. 4 yıldır RE/MAX'te gayrimenkul danışmanı olarak çalışmaktayım. RE/MAX'te gayrimenkul danışmanı olmadan önce turizm sektöründe çalışıyordum. İş saatlerinin yoğunluğu ve çalışma saatlerinin ağırlığından dolayı çocuklarıma yeteri kadar vakit ayıramıyordum. Dolayısıyla onlarla daha çok vakit geçirebileceğim, çalışma saatlerimi kendimin belirleyebileceği bir iş arayışına girdim. RE/MAX'le Amerika'da tanıştım. Evimizin satışını RE/MAX'li bir danışman gerçekleştirdi. Bu süreçte sektöre ilgi duymaya başladım. Türkiye'ye döndükten sonra bir arkadaşımın da tavsiyesiyle RE/MAX'te gayrimenkul danışmanı olmaya karar verdim. RE/MAX'te çalışmaya başladıktan sonra çalışma saatlerimi, iş planımı, programımı kendim yapmaya başladım. Dolayısıyla aileme ve çocuklarıma dilediğim kadar vakit ayırmaya başladım. Kendime, sosyal çevreme şu anda çok daha fazla vakit ayırabiliyorum. Dolayısıyla bu beni daha mutlu bir birey haline getirdi. Mutluluğumla beraber iş yaşamımdaki verimlilik, motivasyon da arttı doğal olarak. En önemlisi aile bütçesine ciddi anlamda katkı sağlıyorum. Çocuklarımın sosyal hayatında çok daha aktif bir rol almaya başladım. Onlarla daha kaliteli, daha eğlenceli vakit geçirebiliyoruz. Hem evde hem dışarıda onlarla yeterince ilgilendiğimi düşünüyorum. Evdeyken çok güzel yemekler yapabiliyoruz onlarla. Kekler, pastalar yapabiliyoruz. Dışarıda bowling oynuyoruz, sinemaya gidiyoruz. Bu yıl kızım zor bir sınava hazırlandı. Bu süre zarfında onun yanında olmak, onun kaygılarını azaltıyor olmak beni de kızımı da çok mutlu etti. Dolayısıyla şu anda çok daha mutlu bir aileyiz. RE/MAX verdiği eğitimlerle, modern çalışma ortamlarıyla ve teknolojik altyapısıyla bir gayrimenkul danışmanının ihtiyaç duyacağı her şeyi sağlayabiliyor. Ailesine ve çocuklarına daha fazla vakit ayırmak isteyen, insanlarla ilişkisi güçlü ve kendine güvenen herkese RE/MAX'li bir gayrimenkul danışmanı olmayı tavsiye ediyorum.